Karavanlar, özgürlük ve macera arayanların vazgeçilmezi. Peki, bu taşınabilir evlerde su, elektrik ve ısı sistemleri nasıl çalışıyor? Su sistemi genellikle bir depo ile başlar. Bu depo, suyu depolar ve pompa sayesinde musluklara iletir. Basınçlı su, banyo ve mutfak ihtiyaçlarını karşılar. Elektrik sistemi ise akü ve inverter ile işler. Güneş panelleri doğadan enerji toplayarak aküyü şarj eder. Bu enerji aydınlatma ve cihazlar için kullanılır. Isı sistemleri karavanın konforunu artırır. Genellikle iki ana tip vardır: gazlı ve elektrikli. Gazlı sistemler hızlı bir ısı sağlar. Elektrikli sistemler ise daha sessizdir. Isı yalıtımı, soğuk havalarda sıcak kalmanın anahtarıdır. Karavanın duvarları ve pencereleri bu yalıtımı sağlamak için özel malzemelerle kaplanır. Sonuç olarak karavanlardaki bu sistemler konforlu bir yaşam sunar. Doğa ile iç içe olmanın keyfini çıkarırken modern yaşamın olanaklarından da yararlanmak mümkün. Daha fazla karavan ve doğa videoları için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.